Selamun aleyküm arkadaşlar. Mavi yavrumuzu uçuralım dedik. Yavru ekesi arkadaşlar. Bu kanadını kuyruğunu dizmiş bir kuş. Bunu da bir uçuralım. Rüzgarlı hava. İstanbul'da zaten burada rüzgar eksik olmuyor. Dedik şunu bir uçuralım artık, hadi bakalım. Kuş erkektir. Yavru yumurta görmemiştir. Yavru ekesi arkadaşlar. Rüzgarı görüyorsunuz. Kuşu nasıl götürüyor bakın. 3 taklalı kuşumuz kalktı. Arkadaşlar bir kanat ısındırsın. Ondan sonra haber alacağız. Rüzgara baksana, rüzgar çok. Havada kuş uçmaz bile vallahi. Uçurulmaz abi. Baksana. Rüzgar nasıl götürüyor. Bak bak, 4 taklalı gitti nereye kadar. Rüzgar abi, rüzgar çok kuşu götürüyor ya. Yani inanın hata ediyoruz ama ne yapalım yani. Uçurmadan da olmuyor işte. Rüzgar kuşu nasıl geriye atıyor ya. Baksana kuş buraya gelemiyor bile vallahi. Şuraya bak. Gene bak. Rüzgara baksana abi. 3 taklalı. Arkadaşlar 10 dakika bir şu kuş kanadını ısındırsın. Daha ısındırmadı kanadını. Dur gene geliyor, dur bakalım. Arkadaşlar videoyu bekletiyorum. Kuş kanadını bir ısındırsın. Evet arkadaşlar. Kanadını biraz ısındırır kuşumuzu. Hele fazla da şey yapmadım derim. En azından şu yerlerini çeker. Mavimiz geziyor arkadaşlar. Kuş rüzgara da iyi kullanıyor bir kuş. Bakalım ne yapar, ne eder. Bakın şu nerede? Ha, şu maviyi görüyorsunuz mu? Bak. Kuş benimle yaklaşık bir 3 senedir yatan bir damızlık. Bunu da kanat verdim. Bunu da uçuracağım arkadaşlar. Çünkü burada kanat kuşlar hep gömüyorlar. Makaslı kuşlar düştüğü için gömüyorlar. Zoruma gidiyor. Ben de bundan sonra makasladığım kuşları bazılarını çıkartacağım. Makastan çıkartıp uçuracağım. Sadece şu benekli dumanlıyı uçurtmayacağım. Ondan sonra nerede? Şu uçurduğum Sabri'nin annesi şurada. Bunu da uçurmayacağım. Zaten bunun kanadında ufak bir uğur var. Bu zaten gene makasla. Bunu da uçurmayacağım. Damızlıklardan.
Dediğim gibi bazı kuşları uçuracağım. Şu sabunileri zaten ikisi çapraz ama kardeş bunlar. Bunların bir kanadı şeyde. Adem kardeşimden. Bunların ikisini eşledim. Bunların ikisini eşledim. Bunlardan biraz yavru alalım. Bu Kırıkkalelilerden. Dişil erkekti bunlar. Erkeğini, şu dişinin erkeğini gönderdim. Bunu dişinin erkeğini şeye verdim. Niğde, Aksaray'a. Aksaray kuşçuya verdim. Bizim Yalçın diye bir kardeşimiz var. Ona verdim. Elimde bir çift Kırıkkale kalsın bunlar. Kırıkkale'de komutanı kuşlarından. Bakalım ne yapacak. Rüzgarı da iyi kullanıyor bu mavimiz. Yani aşan bir kuş da değil, onu söyleyeyim arkadaşlar. Öyle yani dediğim gibi yavru yumurta görmesi lazım. Daha yavru yumurta görmedi. Bir yavru yumurta gördükten sonra kuş kendini gene değiştirir. Ondan aceleci olmayın. Bazen dediğim gibi kuşun yani günü gününde tutmuyor bu kuş. Ama geçen sene de bunu uçurdum biliyorsunuz. Geçen sene de uçuruyordum. İlk attığım o kanalı sattığım kanalda var yani bunun videoları. Benim eski kanalım bilen biliyor. İki kanat bir kuyruk güvercin kanalı. Şimdi oyun kanalı yapmış onu alan kardeşimiz. Bu kanalda bunun videoları yok. Özellikle Mart ayında falan, hani geçen Mart'ta. Bu Mart demiyorum arkadaşlar. Geçen Mart. Zaten buraya taşınan benim yaklaşık bir sene oldu ya. Bir seneyi geçiyor arkadaşlar. Bizim yamyamlar da burada. Bakalım gelsin şu geliyor. Es geçti. Oyun kuşu burada zor ya vallahi, ama ne yapalım? Biz sevdayı yani bu oyun kuşuna gönül vermişiz. Esasında böyle yerde normalde Mardin beslenmez ama adamlar baska besliyor, kelebek besliyor, tip besliyor, öyle düz kuşları besliyorlar. Ben de öbür kuşlara hiç ilgim yok arkadaşlar. Yıllardan beri, çocukluğumdan beri oyun kuşuna gönül vermişim. Elimize iyi oynayan var mı? Ha işte idarelik abi. Kim ne dersiniz? Ben öyle profesyonel kuşçu değilim yani, bunu söyleyeyim. Zaten profesyonel kuşçu olsam böyle bir yerde kuş besleyeyim.
Yani böyle bir yerde kuşu, oyun kuşunu indirmek yani gerçekten zor arkadaşlar. Bakın bir tane daha kuş çıktı. O ne? Şekeri mi ne? Kırmızı bir şey geliyor ama daha geliyor benim. Neyse biz kuşumuza bakalım arkadaşlar. Bu kuş da sıktaydı. Bakalım kuyruklarını çekti. Uçurmuyor mu arkadaşlar? Bak kuş bazen yani şimdi bazı arkadaşlar ne yapıyor? Diyor sıktı olan kuşu bol bol uçurun diyor, açar. Abi bazı kuşlar uçurmadığınız zaman gevşiyor. Uçurmadığınız zaman bile kuş yani sıktan çıkabiliyor. Bunu unutmayın. Gevşiyor. Bazı kuşlar gevşiyor arkadaşlar. Hah, bak o kuş sıkta bak. Kuş sıkta mesela. Ha görüyorsunuz. Hiç sıkta benziyor mu? Uçurmadığın zaman da kuş bazen gevşiyor. Bazen her gün uçurmak da şey değil, çözüm değil yani. Kuşu kaybetme riskiniz var. Ama böyle duruyor. Kaybetmiyorum, gevşiyor. Bazı kuşlar gevşeyebiliyor yani. Ha şunu da bir kaldırayım bakayım kalkacak mı bakalım. Dur bakalım. Taklaya da vurdu da. Dur. Görüyorsunuz. Çok sıktıydı. Gevşemiş. Yani kanat sesi falan da görüyorsunuz. Hiçbir şey. Şu tarafa geç, şu tarafa geç, şu tarafa. Görüyorsunuz. Ha, bakın gayet iyi. Çok sıktıydı, uçamıyordu. Dediğim gibi bazen kuşlar gevşeyebiliyor yani. Uçurmak da çözüm değil yani. Gel lan üçkağıtçı gel. Dediğim gibi aşan bir kuş değil yani. İdare bir kuş işte. Bu arada eğleniyoruz arkadaşlar. Zaman geçiriyoruz ya. Bir emekli için en güzel şey nedir? Oyun kuşu beslemek. Bütün gün kuşlarla uçurup uçuruyorsun, ilgileniyorsun, indiriyorsun, kaçırıyorsun, kaybediyorsun. Kızmış görüyorsunuz bakın kızmış. Yani bu sene inanın yani bunun normalde eşi yumurtlaması lazım. Yani yavru ekisi dediğim gibi. Kanat kuyruk dizmiş bir hayvan. Allah arkadaşımızın kuşları var. Kuş besliyor.
Ha, bu da eşi işte. Bu da bu senenin yavrusu. Daha bu nedense tüye girmedi ya. Bu hayvan tüye girmedi. Yani üzerindeki normal tüyle de ya. Vallahi bile bu hayvan tüye girmedi. Geliyor ama abimiz. Kaç metre gitti lan? Vallahi var ya rahat 50 metre var. 40 metre 50 metre var. Gördünüz arkadaşlar. Yani metrajı gördünüz yani kuştaki. Yavru yumurta görmedi arkadaşlar bu kuş. İyiydi yani, bu sefer iyiydi. Yavru yumurta gördüğü zaman bu kuş daha da iyi olacağını inanıyorum. Arkadaşlar videoyu 10 dakika yapacağım. İyi gitti. Yavru yumurta görmemiş bir hayvan. Yavru yumurta gördükten sonra bu daha da iyi olacak. İnanıyorum, ondan bekletiyorum bu kuşu. Yani bakın bende dolu kuş var, hep çıkarttım. Bunları çıkartmadım. Bunun şu anda ön tepe mavi de bunun bir alt kardeşi arkadaşlar. Bu büyük yani abisi. Orada mavimiz. Gelirse bir sefer daha yakalayabiliriz belki, bakalım. Evet. Vur oğlum, aferin. 4 takla yeter arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yavru ekesi kuş. Daha yavru yumurta görmedi. Bu kuş kendini değiştirecek yani. İkinci başını yaptı yani. O öbürlerini ben geçerli saymıyorum. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.